Ve Temmuz ayından bu yana süregelen göz tedavimiz. Siprogut bitti, Teramisin bitti, birkaç kutu bitti. Şimdi göz kremimizi süreceğiz. Bu biten ilaç kaplarını da orta yerde bırakmamak lazım. Şimdi kedim çok neşeli bir şekilde oyun oynuyordu ve ona bilgi veriyorum. İlaç diyorum, o anlıyor. Mesela yemek zamanında da tavuk diyorum, hemen anlıyor. Çünkü seviyor, hoşuna gidiyor. Tıpkı Pavlov'un çalışmasında olduğu gibi bir şartlı refleks oluyor. İlaç, iyileşeceksin kızım. Sonra böyle güzel hikayeler anlatıyorum. O da zaten gözü rahatsız olduğunu bildiği için karşı koymuyor. İlacı uygulamak biraz zor çünkü bazen çok fazla çıkıyor. Allah'tan alıştı artık. Bana tepki vermiyor ama önceleri sokak kedisi olduğu zaman, yani bir iki aylık falan, çok tepki veriyordu, kaçmak istiyordu. Böyle alıştırdım. Aferin kızıma. İlacı gözün içine yayacak şekilde göz hareketleri yapıyorum. Böyle masaj yapıyorum. Biraz dışarıda kaldı ilaç. Tabii rahatsız oluyor. Patisiyle hemen dağıtıyor. O bölgeden uzaklaştırmak istiyor. Şimdi tek gözün hasta olduğu durumlarda şöyle yapmak gerekiyor. İlaç üzerinde de bunu yazıyor. Önce sağlam göze ilaç uygulaması yapılmalı. Daha sonra hasta göze. Çünkü çapraz bulaşma olabilir diyor. Umarım bütün canlılar sağlıklı olur. Bu herkes için ve her canlı için geçerli. Bir kertenkelenin de hasta olunca canı acıyor ama biz onu görmediğimiz için duyumsamıyoruz, önemsemiyoruz. Onunla bir bağ kurmuyoruz. Çocuğumuz hasta olunca da canı acıyor. Aynı zamanda bizim de canımız acıyor. Çünkü çocuklarımız bize ataların emaneti. Her bir atamızdan bir parça getiriyor. Tıpkı bir mozaik gibi. Bu canlılar da böyle işte. Her biri bizlere atalardan bir parça, bir mozaik getiriyor. Hepsinden birilerini buluyoruz. Bir parçamızı tamamlıyoruz. O sebeple onlar acı çekince biz de çekiyoruz. Dileğimiz o ki 2023'te bütün canlılar daha mutlu bir dünyada yaşasınlar. Seçilmiş olsunlar. İyi canlılarla iyi canlılar aynı yerde yaşasınlar. Tedavimiz bitiyor. Gözümüz iyileşiyor ama tabii bu uzun bir süreç. Bir anda olmuyor. Beslenme çok önemli. Protein ağırlıklı beslenmesi lazım. Moralinin iyi olması lazım. Sevildiğini hissetmesi lazım. Çünkü annesini emiyordu, kardeşleriyle oynuyordu. Bir anda hiç tanımadığı insanların arasına geldi ve strese girdi.
O sebeple beslenme ve moral çok önemli. Tedavinin sistemli ve düzenli olması gerekli.